Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Undertale'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada diğer videoda sesim çok kötü geliyordu. Hatta sesim kasıyordu. O yüzden sesimi duyamıyordunuz. Burada şöyle bir şey yapalım. Şuradan bunları ekle. Sanıyor. Koy koy. Bir tanesi boşta kalıyor. Neyse arkadaşlar. Diğer videoda sesim hiç gelmedi. O yüzden arkadaşlar e, bu videoda sesimi çıkartacağım. Yani sesimi ne kadar geliyorsa o kadar çıkartmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. İnşallah şu anda sesim geliyordur size güzel bir şekilde. Çok hızlı koşuyor. Ve gidiyor. Andini kolaylıkla yeneceğim ya. Tek bir sefer yeneceğim. İnşallah. Ama çöreğim olsa var ya arkadaşlar hepsini işini bitiririm. Arkadaşlar ben bilgisayarda oynuyordum denemeyi. Tamam mı? Sonsuza kadar geldim, en baştan oldu. Sonra yine oynadım. Yine en baştan oldu. Üçüncü defada Andin'e gittim. Hiç yemek harcamadan Andin'i yendim arkadaşlar. Yani yemek harcamadan. Direkt. Şöyle yapsam. Arkadaşlar bu versiyon saçmanın teki. Çok saçma bu versiyon.
Andin'le ilk V S'mizi yapıyoruz. Bu böyle kaldım. Bu hayatımda gördüğüm en saçma. Lan ses yok. Abi bu bu nasıl bir Undertale ya? O nasıl benim? Neyse. Hayır. Ya seni salak. Rekorum üç tane. Bir. iki. Hadi be. Geçemedim. Ve buradan uzaklaşıyor. Hadi gidelim. Şimdi bu salak ne çıkaracak? Onun ne dediğini biliyoruz. Hey dostum, gördün mü Andin bana dokundu. Birazcık solda olsaydı şey olurdu sana, ne kadar şanslısın. Neyse bir seferi. Bir de dedi ki artık bu şeyini yüzümü asla bir daha yıkamayacağım diyor. Evet, burada canavarları şöyle bir şekilde topluyoruz. Şöyle gösteremiyorum ki. İşte siz biliyorsunuz. Şuraya gel abi. Şuradan bale pabuçlarımı alıyorum. Şimdi oraya gelelim, gidelim, gidelim, gelelim, gelelim, gidelim. Bu da olacağını biliyordum.
Güzel vuramadım. Bu andinde çok işimize yarayacak. Ben bunu şey yapıyoruz, koyuyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, ben hepsini bulup geliyorum. Arkadaşlar size bir detay göstereceğim. Eğer buraya geçerseniz, yani buraya geçerseniz şimdi Fluffy'yi göreceksiniz. Eğer kötü son yapıyorsanız o zaman. Gördüğünüz gibi Fluffy çıktı orada. yedi. yedi kişi kaldı. onuncu level oldum. Evet, bitti. Arkadaşlar dediğim gibi iyi son yapmıyorum. Çünkü ilk önce iyi son yaparsam kötü son şey olur. Yani artık kötü son yapamam çünkü error verecek. Zaten sonuna kadar artık oynayamayacağım. Ama sorun değil. Şöyle bir gittik mi bir geliyor. Güzel. Buradaki şarkıyı hatırlıyorsunuz. Hayır olmadı. Yap. Tekrar gir. Ya.
Ama tabii ki de benim yerim yok. Hadi. Yuhu, arkadaşlar gidiyoruz. Böyle Undine'den bahsediyor. Hey çocuk, sinirlerimi bozma. Seni burada öldürürüm ha. Sanki aşağı düşüyoruz gibi. Baksanıza yağmurlar nasıl geliyor. Sanki böyle burası bir delik gibi böyle düşüyoruz. Çünkü yağmur yani ne biçim yağmur geliyor böyle. Sahte yıldızlar görüyoruz. Evet. O falan diyor. İşte İngilizce bir şey söylüyor arkadaşlar. Allah kulaklığım düştü arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Güzel. Bu uzun sürecek mi Andin Bey? Bunu evet olarak kabul ediyorum.
Ve geliyoruz Andini. Gel buraya Andini. Sözümü geri alıyorum. Bunun direkt düşmesi gerekmiyor mu? Arkadaşlar değil bir şey başlıyor ama siz göremiyorsunuz. Burada bir şeyler olabilir. Ama yok. Şimdi bir salağa yenip ay. Görüşmek üzere. Sıfır hiçbir şey vermedi. Tamammış. Ama kimse gelmedi. Bir, iki, üç. Garip.
Çıkar mısın? Ben size bir şey göstereceğim. Evet. Bu bir hacker. Gördüğünüz gibi hacker'ız. Şaka yapıyorum ya. Bu oyunun bug'larından bir tanesi arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Arkamda dedi. Lan içine saklanamıyoruz. Evet, Andy V S'miz başlıyor. onuncu levelde gidiyorum. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Git buradan.
Ve andine vurmuş oluyoruz. Tam bir şokta kalıyor. Şok şok şokta kalıyor. Şok derken mağazadan sonra bahsetmiyorum. Tek bir vuruşta nasıl öldüm diyor. Annem böyle ölmüş taklidi yapıyor ve sonra hiç heyecanlanmıyorum. Çünkü zaten yeneceğim. Şarkı çıktı. Yemin ediyorum şarkı geldi. Lan. Abi tuşlar çok zor. Lan tuşlar çok zor. Tuşlara Allah belasını vermesin. Oğlum tutamıyorum. Tutamıyorum. Ana. Ana. Woohoo. Ana. Bu ne oğlum? Oğlum nasıl tuş? Allah öldü. Ben gebereceğim. Abi niye böyle bir şey oldu şimdi? Allah Allah. Ana. Evet arkadaşlar, belki bugün Andini yenememiş olabiliriz. Bir dahaki sefere Andini yenip videoyu açacağım. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.